Sina'da vuruştuk. Allahu Ekber dağlarında karlara gömüldük. Şimdi de Çanakkale diyorlar. Yaşlıyım ama ihtiyar değilim. İnanan insan ihtiyarlamaz. Kolum Sina çölünde kaldı. Canım Çanakkale sırtlarında kalsa çok mu? Kabul etmediler. Yerime oğlum gidecek. Benden kalan boşluğu Salih'im dolduracak. Olsun olsun oğlum. Benim için de kurşun üstünde uğra. Anan da sağlık göğsü yediydin. Gide, gide gecikme.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun oğlum. Bundan sonra eviniz yok, köyünüz yok, aileniz yok. Hepiniz de cephenin malısınız. Hadi uğurlar ola.
Babasını sordu. Anası dedi ki, şehit oldu, senin baban toprak oldu oğul. Bu vatanın taşı toprağı oldu. Yer yarılıyor, bomba sesleri her yana inletiyordu. Mehmet düşündü. Babası nasıl toprak oluyordu? Sonra anası onu son kez doyurdu. Düşman Çanakkale'ye gelmişti. Ve Mehmet, Mehmetçik oldu. Koştu Çanakkale'ye. Mustafa Kemal'in askeri oldu. Gün oldu, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu, toprak oldu ve asker oldu Mehmet. Asker oldu.
Allah'ım sen benim yavruma gittiği gibi gelmeyi nasip eyle ya Rabbim.
Anana bir mektup yaz da sor bakalım. Sonra mektubun cevabı gelince bana anlat oğlum.
Emredersiniz kumandanım.
O günden sonra herkes ona Kınalı Hasan der. Herkes kafasındaki kınayla dalga geçer. Kısa sürede cana yakın ve cesur tavırlarıyla tüm arkadaşlarının sevgisini kazanan Kınalı, bir gün ailesine mektup yazmak ister. Hasan'ın okuma yazması da olmadığı için arkadaşlarından yardım ister. Ve hep beraber başlarlar yazmaya. Kınalı Hasan söyler, arkadaşları yazar.
Yaz arkadaşım yaz. Anacım babacım. Ellerinizden öperim.
Hasanoğlu Rüstem, Konya, Kulu.
Şehit Rabbimize kavuştu.
Hasanoğlu İbrahim, Kastamonu, İnebolu.
Şehit mekanı cennet olsun.
Mehmetoğlu Ethem, Kırşehir, Çiçekdağ.
Burada. Allah'ım sana şükürler olsun.
Alioğlu Hasan, Tokat, Zile.
Şehit.
Daha on altısında bile yoktu. Kınalımız da cennete uçtu. Resulümüze kavuştu.
Postacı asker, Kınalı'nın mektubunu ver bana. Emredersiniz kumandanım.
Vay benim kınalı kuzum vay. Anasından mektup gelmiş aslanımın. Bakalım ne demiş. Oğul, sormuşsun ya hadi. Neden bana kına yaptığını? Oğul, bizde üç şey için kına yakılır. Birincisi kurbanlık koyuna yakılır, Allah'ına kurban olsun diye. İkincisi gelinlik kıza yakılır, kocasına kurban olsun diye. Bir de vatan için askere giden Mehmetçiğe yakılır oğul. Vatanına, milletine, bayrağına kurban olsun.
Posta, Fatma Ana, oğlumdan mektubum var.
Canım anam, benim güzel anam. Son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim acıyor demiştin ya. Sen şehit olursan, seni kaybedersem yaşayamam diyorsun ya. Deme, deme öyle. Yaşarsın anam, yaşayacaksın. Sen merak etmeyesin. Böyle zamanlarda en fazla bir gün sürer şehit acısı. Anam benim.
Aman Allah'ım! Arkadaşlarımın hepsi şehit olmuşlar galiba. Şurada yatan
Yozgatlı Halil'in değil mi? Vay yiğidim vay. Oysa daha yeni nişanlıydın. Mekanın cennet olsun. Vay Urfalı Ahmet'im vay. Bacakları kopmuş aslanımın. Senin de mekanın cennet olsun. Erzurumlu pehlivan Musa. Senin de makamın belli olmuş. Mekanın cennet olsun. O da ne? Düşman gemileri yaklaşıyor. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalısın Seyit. Bir şeyler düşün. Arkadaşlarımın kanını yerde bırakmamalıyım. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Sana sığınıyorum. Allah'ım. Bir mermi iki yüz yetmiş altı kilo Allah'ım. Düşmanları... Ah! Allah'ım. Mermime yol göster ya Rabbim. Ya Allah, Bismillah. Allah'ım mermime yol göster ya Rabbim. Sana sığınıyorum. Allah'ım. Vurdum. Allah'ım sana şükürler olsun, vurdum. Düşmanların en büyüğünü vurdum. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bütün dünya bir araya gelse Çanakkale